4 yıllık gastronomi mezunuyum. Kuzey Kıbrıs'tan mezun oldum. Uluslararası Fin Üniversitesi'nden. Bu işin kendi içinden geldim. Kıbrıs'ta güzel yerlere çalıştım. Güzel usta şeflerle beraber hizmet verdik. Onlarla geliştirebildiğimiz kadar geliştirdikten sonra kendimi buraya gelip Cunda Adası'nda da bu tatları herkese vermek istedik.
Eşinizle beraber o zaman Miray Hanım'a da aktaralım mikrofonumuzu. Miray Hanım, burası aslında sizin için de doğmuş olduğunuz bir yer değil mi? Dedenizden kalma bir yer.
Evet. Evet.
Öyküyü sizden dinleyelim. Her firmanın bir öyküsü var ama Papalina'nınki nedir?
Papalina'nın öyküsü aslında babadan oğula geçen yıllarca aktarılan bir öykü.
Nesilden nesile.
Dedemin, evet, nesilden nesile, dedemin de ona babasından kalmış. Dedem de yıllarca bunu 1962'den beri devam ettirmiş. Daha sonrasında eşimle beraber biz girmek istedik.
Evlendikten sonra değil mi? Niye biz bu işi teslim almıyoruz? Bayrağı aldınız teslim.
Evet, kesinlikle öyle. Hani
Hangi lezzetleri tatmamız mümkün?
Şimdi öncelikle biliyorsunuz Cunda Adası'nın papalina balığı, ahtapotu ve kalamarı meşhur. Türkiye genelinde ahtapot ve kalamar ihracatı Cunda Adası'ndan olmaktadır. Yani genellikle Marmara Denizi. Burada başlayacağımız üzerine burada karidesli sigara böreğimiz var. Yanında tarator sosumuzla beraber gemici böreğimiz, bizim yaptığımız ballı hardallı sosumuzla beraber. Burada da buranın yerli kalamarımız var. Yanında bol cevizli dereotlu tarator sosumuzla. Burada da çıkan bir de tavamız mevcuttur.
Mide tavamız.
Buranın biliyorsunuz en meşhur şeyi aslında mezeleri. Buranın meze kültürü ve toplumu Türkiye'nin hiçbir yerinde yani yoktur.
Umarım uzun nesiller boyunca Papalina'nın ismini duymak dileğiyle. Farklı projelerinizde görüşmek üzere. Belki başka şubede. Hoşçakalın.